Merhaba arkadaşlar, ben Irmak. Bugün sizlerle birlikte yanımda ekstradan bir misafir görüyorsunuz. Bu kim Irmak diye soracaksınız. Arkadaşlar bugün e, sizlerle birlikte iki çocuğa bakmaya çalışacağım. Benim zaten bir tane çocuğum var, şöyle kızım var. Ama artık büyüdü yani bebek bakmayı ben de çok uzun yıllar oldu. Ee, yani bebek bakmayalı çok uzun yıllar olduğu için de hani ne yapacağım bilmiyorum tam olarak. Ama beni yormayacağını düşünüyorum, değil mi? Yani Doruk bu arada ismi. Bakacağız yani. Belki de istemediğim şeyleri yaparsan. Yani bilmiyorum. Bak Doruk lütfen daha şimdiden haince planlar kuruyor. Bak Doruk lütfen beni yorma, tamam mı bugün? İki çocuğa bakacağım. Bir de benim bir tane daha kızım var. Yani o kadar inatçı falan değil de bir tane bebeğe bakmak zor olacak gerçekten. Bebek, bebeğim gerçekten yani bugünlük bebeğim olacaksın. Bebeğim inşallah yani beni üzmez bugün, iyi davranır bana. Ee, yani eğer iyi davranırsa da bir tane çocuk yapmayı düşünebilirim ama neyse. Ee, evet. O zaman sen şu an benim bebeğimsin. İstediğin şeyi yapabilirim. Bana söyle. Hmm, ben acıktım. Bana yemek yap. Tamam, benim şimdi çocuğum benden yemek istiyor. Ben de hemen ona şuradan ne yapayım? Ne yapmamı istersin? Patates kızartması yap. Tamam, patates kızartması istiyormuş. Ee, şimdi ben bunu <laughs> şöyle hemen hazırlayalım. Burada bu arada üç tane sandalye var. Yani ne yapacağım bilmiyorum. Normalde burada bir tane daha sandalye olması çok daha mantıklı olurdu ama böyle. Yani bizim evde çünkü biz üç kişiyiz ve daha fazla çocuk yapmayı da ben düşünmediğim için. Yani kızartma yapamadım çünkü kızartma olarak yapmadım. Ben kızartma olduğunu unutmuşum. Böyle de olur mu anneciğim? Neyse hadi kabul ettim. Normalde o şey kabul etmezdim de. Bu arada bizde olan civcivi çok sevdi. Yani biz de zaten son videoda demiştim. Birazcık yani birilerini sahiplendirmek istiyoruz ama sahiplendirdik. Adı yani adını bilmiyorum da civciv var şu an. Onu şöyle bir tane tabak alalım. Of. Her şeyden üç tane var benim. Benim yani bu çocuğa dördüncü bir şey yapmam lazım ama ben çocuk da istemiyorum zaten. Yani burası üç kişilik bir aile evi. Oh, tamam.
Tamam şöyle al. Yalnız sen ne içersin? Ben bilmiyorum ki, biz kahve falan içiyorduk. Ne içersin sen? Ay. Yani süt falan. Allah'ım inşallah süt vardır. Süt en son kalmamıştı. Ve yok. Sütümüz yok. Ben şimdi bu çocuğa ne içireceğim? Bir düşünmemiz lazım. Yani kahve de olmaz ki zaten patatesle. Bir şey çocuğa doldurmam lazım benim. Hmm. Neyse bir şey içmesin. Karpuz şöyle meyve tabağı yer. Bir dakika. Doruk'cum bence bir şey içmesen şöyle sana meyve tabağı versen. Hem zaten sulu sulu bu da yani meyve şey neydi? Yani içecek gibi olur. İyi tamam hadi bu, bu seferlik. Allah Allah. Tamam koydum. Ama sen ne kadar yaramaz bir bebekmişsin böyle. Beni zorlama tamam mı sakın? Tamam ya bakacağız işte. Şunu şuraya koyayım da. Bu arada bizim evde de ekstradan bir tane civciv var. Bir tanesini ona verdik. Otur bakalım. Sana bebek sandalyesi falan gerekmiyor değil mi? Hayır hayır biz de buna geçtik zaten. Ay iyi bari. Şurayı ben de toparlayayım. Anne olarak ben daha şimdiden çok yoruldum. Beni çok yoruyor bu bebek. Çok yoruyor gerçekten. Ee, şunu şuraya koyayım. Ama benim bugün e, bilgisayarda bir sürü işim var. Tamam bak ben onları yapayım. Senin ablan ilgilensin seninle. Anneciğim hiç kusura bakma. Ben kardeşimle ilgilenemem. Sadece sevme kısmında kardeşim o benim. Tamam mı? Sen ilgileneceksin. Allah'ım inanamıyorum. Ben bu çocukla nasıl ilgileneceğim? Tamam sen ye tamam mı onlara? Ben şimdi burada banyo yapması falan gerekiyormuş. Ben bunların, ben o çocuğu nasıl banyo yaptıracağımı bile bilmiyorum ki ya. Ay. Birazcık yardım etsen. Anneciğim bu senin görevin ama yani ablası olduğu için biraz gıdık, gıcık ederim. Kavga falan ederim. İnanamıyorum ya. Yardım et diyorum, daha da kötü şey yaparım diyor. Bu nasıl bir çocuksun sen? Şimdi benim yerleri süpürmem lazım. Sen bana yardım edersin artık. Anneciğim ben normalde yerleri süpürmede sana yardım ediyor muyum? Ay kızım geç ya şuraya. Üf, tamam anne. Allah Allah. Ben şimdi bunların hepsini tek başıma yapmam lazım. Ben hiçbir bebeğe bakmamışım. Yani baktım da tabii ki de. Hani çok uzun zaman oldu. Ben şimdi ne yapacağım? Neyse şimdi Doruk yemeğini yesin. Ben de buraları süpüreyim. Sonra da yeniden videoyu başlatalım.
Benim süpürgem bitti. Doruk'un da yemeği bitti arkadaşlar. Ben buraları toparladım zar zor. Ve onun üstünden birazcık da süpürgeyle geçtim. Benim kızım hiç yardım etmediği için. Anneciğim ben sana normalde yardım ederim. Takipçilerimize bizi, beni kötü gösterme yani. Normalde yardım ederim. Ama bugün senin bir görevin olduğu için acaba yani iki çocuk olsa nasıl hissederdim diye sana şey yapıyorum. Yoksa yardım ederim. Şimdi de yani benim bir, yer, bir diğer çocuğum olunca sen bana yardım etmeyecek misin? Yani yardım ettiğin halde düşünmem lazım. Hiç yardım etmezsen ben ikinci çocuk yapmam. Hani derim ki hepsini ben yapıyorum zaten yapmam derim. Tamam anne bir şeyler de yardım ederim ya. Sen de yardım almak için. Ay, tamam kızım sen orada otur. Doruk'cum sen ne istiyorsun şu an? Hmm, tablet. Ablanın tableti var. Sana izin verirse yani ben sana çünkü yenisini alamam. İyi tamam şuyacağım. Ama eğer izin verirse veya vermezse yeni tablet alacaksın. Yani her ihtimalle yeni tablet alacağım diyorsun. Evet. İyi tamam ya. Doruk hadi sen bir sor da belki izin verir. İzin verse de alacaksın ki zaten ben gidiyorum. Abla. Efendim. Benim tabletini oynatır mısın? Tabii ki de hayır. Ne münasebet. Kızım birazcık oynatsan ne olur ya. Allah. Baba ben oynatamam. Ben oynuyorum şu anda. Git annemden yeni tablet iste. İyi tamam yani zaten alacak bana. Yeni tablet istiyorum zaten beni oynatmadı. Tamam sana yeni tablet almaya gideceğiz ama birazdan tamam mı Doruk? Tamam anne. Allah'ım ya. Ya benim ikinci çocuğum olunca siz ikiniz yardım etmeyecek misiniz? Özellikle de babası. Ben oynarım, yardım da ederim bazen ama şu an değil. Şu an telefonda bir işim var. Allah Allah, telefonda işim var diye bana yardım etmeyecek misin? İn aşağıya. Telefonu da şuraya bırak. Yeter vallahi sinirlendirmeyin beni ya. Birazcık yardım etseniz ne olur. Hadi hadi sen çocuğunu oynat biraz. Ben de tablet almaya gideceğim. İyi tamam yani oynatalım. Allah. Oğlum. Baba. Ben sana tablet almaya gideceğim Doruk. Sen de babanla birazcık oyna tamam mı? Hayır anne ben de geleceğim tablet almaya. Tabletimin rengini falan ben seçeceğim. Ay evet oğlum evet sen seç rengini falan. Şimdi sen yani senin tabletin sen seç. Ben şurada oturayım. Bak bahane bulma ya yeter ya. E, o zaman ben gelene kadar evi topla canım. Ee, tamam olur. Hı, tamam yani al süpürgeyi. Yerleri süpür. Tamam olur. Hadi biz de gidelim Doruk. Babanın kredi kartıyla alırız artık. Ya anne bir şeyi de sen yap. Sabahtan beri senin için uğraşıyorum be. Hadi gidelim. Benim kredi kartımı kullanmayacaksınız değil mi? Çantayı bile almadım daha ya. Senin kredi kartın...
Tamam. Biz gidiyoruz. Senin kredi kartına da kalmadım zaten. Kend, benim oğluma ben kendi kredi kartımla alışveriş yaparım. Bay bay canım babam. Bay bay oğlum. Arkadaşlar şimdi biz e, kumsalı tablet al, kumsalı tablet aldığımız yere geldik. E, şimdi buradan tablet alacağız. Hangi tablet istiyorsun? Hangi renk? Hmm, sayı mı siyah mı? Sayı mı siyah, siyah mı? Ya aslında benim üstüm de sayım, yani saçım da sayı, benim en sevdiğim renk de sayı. Sayı mı alsam ya? Tamam ben sayı alacağım. Siyah daha iyiydi de sen bilirsin. Ben siyahı da kendime mi alsam ama bir ara alırım artık. Zaten çok para harcayacağım. Hey nereye? Ödemeye gidiyorum doğru kızım verirsen. Ya daha bir şeyler alacağım ya. Tabletimle, sadece tabletimle mi oynayacağım ben? Doruk daha sadece bir gün benimle olacaksın. Arkadaşlar ya sadece bir gün benimle olacak, sonra gidecek yani. Yani evde kullanacak, benim oğlum da değil zaten. Tamam Doruk, istediğine bak ya. Yeter artık, sömürdün beni. Ver tableti de kırarsın filan, şimdi ekstradan para ödeyemem. Hadi git. Tamam. İyi akşam. Şunu alacağım ya. Sanki bu güzelmiş. Değil mi? Yani bu güzel değil mi arkadaşlar? Bunu alırım biz. Zaten sırf anneme masraf çıksın diye yapıyorum. Onu biraz zorlamak istiyorum. Aa, başka ne alabileyim? Burada çok güzel şeyler yokmuş. Şimdi ben başka bir yere gideceğim. Yani şöyle anneme de yardım eder zaten bunlar. Kesinlikle o yüzden istiyorum. Yani anneme şey sömürmek için değil. Şunu da alalım. Ee, şu bezi de alalım. Yani bez olmadan mutfakta şey olur mu yani hiç? Abi baksana. Efendim? Abi şunları bir taşı sen. Tamam. Abicim taşıyayım ben. Sen burada bekle. Tamam ben bir şeyler daha alacağım. Sen burada bu neyin başında bekle. Tamam abicim. Ay. Ee, daha ne alabileyim ki yani? Hmm, buradan kendime. <gasps> Orada ne var? Tabii ki de bunlardan alacağım ama bunlardan üç tane alacağım. Hep içini alalım şöyle. Sırf anneme zorluk çıksın diye. Allah. Çocuğum ne yapıyorsun sen ya? Annem parasını ödeyecek be. Fakir değiliz, merak etme. Hmm, şimdi ne alayım ne alayım? Bak başka annemi zorlamak için ne alabileyim?
Aa, tövbe estağfurullah. Şu yere bakalım. Abla ben şunlardan iki tane daha yedim, tamam mı? Onların parasını da yaz. Tamam ablam, yazarım. Tamam iyi. Tamam şimdi ben bunu anneme götüreyim bakayım. Annem ne tepki verecek? Şu üçüncüyü de yedim, haberin olsun. Tamam. Üç tane yazıyorum. İyi tamam yaz ya hadi. Hmm. Abi getir buraya, getir getir. Ne oluyor be? Ne getir abi? Bir tane aldın değil mi yani? Aa, sen taşıyamadığın için abi getiriyor. He tabi tabi. Getiriyorum efendim. Öncelikle şu ikisi. Şöyle. Daha sonra da şu ikisi. Çocuğum sen mutfak aletlerini ne yapacaksın? Niye aldırdın onları? Ya anne sen kullanıyorsun işte ya. Ya beni çıldırtacak bu çocuk. Ver şunları ya. Şunları bir hediye paketi yaptırabilir miyiz? Tabii efendim. Allah'ım ya Rabbim, sen vantilatörü ne yapacaksın? Ya eviniz çok sıcak, ne yapayım ya? Allah mutfak eşyaları almış, çıldırtacaktın beni Doruk. Of. Anne bak hepsini. Anne bak hepsini almak zorundasın ha. Ya almayacağım mı dedim sana, bak bu çocuk beni çıldırtacak. Hadi hadi. Daha fazla şey görmeden hadi. Ya çocuğum sen deli misin? Arkada oyuncaklar var. Oyuncaklar yerine gitmişsin. Vantilatör almışsın. Mutfak robotları almışsın. Sen nasıl çocuksun ya? Gel şuraya. Tablet almamışım gibi bütün mağazayı satın aldı ya çocuk. Evet kaç T L? Hmm. Toplam on bin T L. Ne? Toplam on bin T L mi? Doruk seni bir daha alışverişe falan getirmeyeceğim. Tamam hemen ödüyorum. Şöyle alalım. Seni bir daha alışverişe getirirsen benim adım da ne yok. Benim adım da Irmak olmasın ya. Peki ödedik. Efendim. Kartı ben tutacağım. Of oğlum ne diyorsun? Ver işte kartı, çantama koyacağım diye durursun ya. Ya anne havale duruyor ya. Ver şunu ya. Allah Allah.
Tamam, alabilir miyiz şöyle? Sağ olun, çok teşekkürler. Bir daha buraya gelmeyeceğim. Çok pahalı. Hadi gidelim. Allah Allah. Üf Doruk ya, seni asla hiçbir yere getirmeyeceğim artık. Geç şuraya. Selam. Anne, o paketler ne? Siz tablet almaya gitmediniz mi? Ya tablet, mutfak robotu aldırdı çocuk bana. Vay be, neymiş bu çocuk ya, Allah Allah. Bir daha seni hiçbir yere götürmeyeceğim ya. Geç içeri ya. Allah Allah. Hadi aç hediyelerini. Mutfak robotunu ne yapacaksın be? Kendim almıyorum, sen alıyorsun. Hadi ya. Tamam anne. <laughs> Şöyle bej aldım abla, nasıl? Çok iyi gerçekten. Aç ya. Şuna bakar mısın ya? Bir çocuk bunları ne yapacak olabilir? Vantilatör iyi olmuş ama. Ya sen de bir konuşma ya. Benim asabımı bozmayın. Atın şu çöplerinde. Şöyle. Bir daha da seni bir yere götürmeyeceğim ya. Bu kadar şey alınır mı? Bir çocuk bunları ne yapacak? Ver şu bezi de ya. Üf, Allah Allah. Çıldıracağım ya gerçekten. Tablet alsaydın ya işte, sana yetmiyor mu? Allah. Ya çık ya. Gerçekten benim bu kadar aletim yok. Şu çocuğun aldırdıklarına bak. Bir daha böyle bir video çekmeyeceğim yani. Şunu da koyalım. Ama belki iki çocuk gelebilir ama Doruk'la asla çekmeyeceğim. Dünyanın en yaramaz bebeği falan galiba ya. Bu nedir? Al tabletinle oyna. Tamam anne. Tablet haldelim nasıl? Aferin ya gerçekten. Allah'ım ben şimdi çıldırmayayım da ne yapayım ya. E sen de koy. Ya yeni gel geldiğimde eline aldığın süpürgeyi sanki bilmiyorum. Üf, tamam ya, Allah Allah. Ya bir de bana trip atıyor ya. Senin tribini yesinler. Allah Allah. Gerçekten çıldıracağım bir gün yani. Şurada birazcık dinleneyim. Yani bir daha iki çocuk falan yaparım. Üç çocuk yaparım ama Doruk asla ya. Dünyanın en yaramaz bebeği, buna annesi nasıl bakıyor? Gerçekten yani ayıp diye bir şey var. Bu kadar şey aldır, bu kadar şey aldırılır mı ya? Benim kızım bu kadar şey aldırmıyor. Mutfak robotu almak ne demek? Allah Allah. Gerçekten ağlayacağım şu an. Bu kadar şey aldırılır mı?
Üf, tamam yani siz de burada ne yapıyorsunuz artık? Oturuyoruz karıcığım. Gel sen, ben sana bir sakinlik kahvesi yapayım. İyi olur. Şöyle. Karıcığım. Bu da benim. Allah. Ay. Ben şimdi doldurayım şöyle. Afiyet olsun karıcığım. Afiyet olsun canım. Ay ben annemi niye şimdi yani sinirlendirmiyorum ki? Ay sen tabletimle oyna birazcık, ben geliyorum. Anne! Ne var? Anne bana da kahve ver. Çocuğum daha beş yaşında değilsin. Ne kahvesi? Anne ben de kahve içeceğim. Olmaz. İçeceğim. Olmaz diyorum sana. Olmaz dediysem olmaz. Annenin sözünü dinle biraz. Üf. O zaman evi dağıtacağım bak. Sen şimdi görürsün. Ya yapma ya. Yeter artık Doruk ya. Annen izin vermiyor işte. Sen niye anlamak istemiyorsun ya? Dünyanın en yaramaz bebeğisin. O kadar uğraşıyorum ya. Annen izin vermiyor işte sana. beş yaşındaki çocuğa kahve ne demek? Annem bana ne kadar kızacak. Ama bu davranışlarını da annesine söyleyelim yani artık. Yeter. Yani evet söyleyelim artık. Bu davranışlarını annene anlatacağım. Sonra niye kahve içirdin diye bana soramayacak. Neyse artık ben birazcık dinleneceğim. Bak beni de artık zorlama. Kızım sen de şuna niye birlikte oluyorsun ya? Yap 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 yap. Sen nasıl kızsın? Ya anne ya ben sevmiyorum ki Doruk'u. Aferin. He, babamla baş başa kaldık. Baba anneme nasıl şakalar yapabilirim? Oğlum yetmez mi artık ya? Bu davranışların hepsini annene anlatacağım artık. Bu nasıl bir yaramazlık? İstediğinizi yapın ama ben bugün sizi bıktıracağım. Sen Allah'ım bak. Sen bana akıl fikir ver. Acıktım ben. Heh, bir acıkma, bir şom ağzını. Allah Allah. Ne pişireyim sana ya şimdi ben? Ne bileyim ya, bir şeyler yap işte, sen nesi babasın? Allah'ım bir şeyler falan yapmıyorum. Daha yeni yemek yedin. Midem bulanacak sonra. Üf ya. Biz de sen geliyorsun acaba ikinci bir çocuğumuz olsa nasıl olur diye düşünüyorduk. Senin yüzünden ikinci çocuk yapamayacağız ya. Baba beni banyo yaptır. Oğlum bir, bir saniye dur ya. Allah.
Kahvemi boğazımda bırakıyorsun. Ben bunu içmeyeceğim ya. İçmeyeceksen niye kadını uğraştırıyorsun? Gel şuraya ya. Tamam. Evet. Ne yapmak istiyorsunuz acaba banyoda? Saçımı taya. Allah'ım. Gel. Oldu mu? Saçını ne yapacaksın sen tarayıp ya? Neyse hadi çık, ben dişlerimi fırçalayacağım. Ben de fırçalayacağım. Al o zaman yukarıdan fırçanı. Bizim ev üç kişilik. Burada sadece üç tane macun var. Sen fırçalayamazsın. Gıcık ya. Anneme sizin bana nasıl davrandığınızı anlatacağım. Ben asıl senin davranışlarını bak videoda kayıtlı. Annene teker teker izleteceğim. Ya tamam ya, özür dileyim. Ben gidiyorum. Ay dünyanın en yaramaz çocuğu falan galiba. Hmm. Ben birazcık dişimi fırçalayayım. Annem sinir etme zamanı. <laughs> Ne oluyor ya? Ne oluyor? Allah Allah. Çocuğu bize emanet etti. Şimdi bir de bize bir daha bize emanet etmeyecek. Ne oluyor? Ne oluyor? Şaka şaka şaka. Ya yeter artık Doruk. Yeter artık ya, bıktım senden. Git evine de annenin yanında ya. Annen nasıl bu kadar sinir krizi geçirmiyor? Sen ne kadar yaramaz bir bebeksin. Ya Doruk yeter artık. Bu nasıl bir şey? Şu tableti de sana vermiyoruz. Çünkü sen bunu hak etmiyorsun. Ne kadar eziyet ettirdin bana ya. Yazık değil mi? Ben de kadınım. Ne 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 ne. Bak Doruk komik olmuyorsun. Anneni aramaya gidiyorum şu anda. Tamam ya, şu dileyim. Ya. Ben şu an gayet de sinirliyim. Ve şu an annene söyleyeceğim için o kadar gurur duyuyorum ki kendimden. İstediğin kadar ağla, zırla. Sen şimdi görürsün. Allah.
Alo. Alo Elif Hanım. Lütfen çocuğunuzu alır mısınız? Bana eziyet çektirip duruyor. Videoda kayıttakiler de var. Yani kayıtları size tek tek izleteceğim. Ne kadar kötü bir çocuğunuz olduğunu anlayın lütfen. Alır mısınız bunu bizden? Tamam geliyoruz yani, abartmayın. Abartmaymış. Size yani galiba size bizim gibi davranmıyor. Yani bana gayet normal davranıyor. Videonun başında ben ne kadar sevmiştim. Gitsin evimizden ya. İyi tamam olacağım yani, size meraklı değiliz zaten. Hadi gitsin hadi hadi. Hadi yallah. Ya annem bana kızacak. İstediğin kadar kızsın. Allah Allah Allah. Şey merhaba Irmak Hanım, çok özür dileriz. Elif Hanım bu nasıl bir rezalettir ya? Zaten kayıtları da size attım, izlemişsinizdir. Çok özür dileriz gerçekten. Bir daha olmayacak bakın vallahi. Bir daha olursa zaten sıkıntı olacak. Bu nasıl bir terbiyesiz çocuktur ya? Alır mısınız çocuğunuzu? Gel buraya. Çok sinirliyim şu anda. Ya seni bir yere bile bırakamıyoruz. O kadar yaramazsın Doruk. Gel buraya. Oh be, sonunda gittiler. Burnumdan getirdi çocuk resmen. İyi ki de tableti falan vermedin. Sen de onu çok haklı söyledin. Yani vantilatör aldı kendine çocuk. Üf, Allah'ım ya. Anneciğim sen bugün birazcık dinlen çünkü o çocuk seni çok yordu gerçekten. Evet tabii ki de. Şuraya koyayım tabletleri de ben. Yani ben ilgilenmedim çocukla. Ben yani, yani resmen yoruldum. Ya yorulmayacak çocuk mu ya? Ay burayı da ne kadar pis bırakmış. Şimdi ben buraları tek... Anne sen temizlemeyeceksin. Ben temizleyeceğim. Sana yardım etmediğim için de çok pişmanım. Böyle bir çocuk olduğunu bilmiyordum. Çok özür dilerim. Tamam kızım, sıkıntı yok. Ben şöyle bıraktım. Sen temizlersin artık. Tamam anne. Neyse arkadaşlar, bizim videomuz da bu kadar. Bir daha Doruk'u falan almayacağım arkadaşlar. Dünyanın en yaramaz bebeği falan da galiba. Neyse yine de eğlendim. Yani bana o kadar fazla şey aldırmasına rağmen. O zaman videomuz bitmiştir. Hoşçakalın.